Dijital İşler'den merhaba. Bu hafta Türkiye'den ve yurt dışından seçtiğimiz 3 kampanya ile yine beraberiz. İlk kampanya Vodafone'dan geliyor. Vodafone Türkiye'de işletmelerin dijitale dönüşüm oranlarını ölçmek için Dijitalleşme Endeksi adı altında bir test hazırlamış. Kampanyanın detaylarını birlikte izleyelim.
Merhaba. Değişen pazar koşulları ve iş yapış şekilleri içinde devir artık verimliliği arttırma, elimizdeki kaynaklarla bir yerine iki üretme devri. Tabii verimlilik söz konusu olunca her işletmenin ihtiyacı değişiyor. Vodafone olarak işletmenizin yarına hazır olması için ihtiyaçlarınızı anlayan ve yarına ne kadar hazır olduğunuzu analiz eden bir uygulama geliştirdik. Dijitalleşme Endeksi. Uygulamanın nasıl işlediğini daha iyi anlatmak için hazırladığımız bu videonun ardından karşınıza çıkacak soruları cevapladığınızda işletmenizin değişen pazar koşullarında yarına ne kadar hazır olduğunu öğrenebileceksiniz. Testte soruları eksiksiz cevaplamanız çok önemli. Test sonunda işletmenize özel hazırlanacak raporla seviyenizi öğrenecek ve işinizi daha verimli hale getirebileceğiniz ipuçlarını göreceksiniz. Peki, dijitalleşme endeksi nasıl hesaplanıyor? Şöyle, işletmeniz ile ilgili verdiğiniz cevaplar bize iş yapış şeklinizi anlatıyor ve 100 üzerinden belirlenen dijitalleşme endeksiniz hesaplanıyor. Diyelim ki endeksiniz 100 üzerinden 40 çıktı. Bunun sebebi ne olabilir? Örneğin firmanızın ticari araçlarının tüm gün dışarıda olduğunu ama bir şekilde araçlarınızı takip edemediğinizi belirttiniz. Böyle bir durumda verimliliğinizi arttırmak için araç takip sistemi ile araçlarınızı yakından takip ederek yakıt tasarrufu yapabileceğinizi Vodafone olarak size önereceğiz. Bu sayede 40 olan dijitalleşme endeksinizi de yükseltebileceksiniz. Tabii bu önerilerden sadece bir tanesi. Siz de şimdi dijitalleşme endeksinizi öğrenmek için sorulara hemen başlayın. Bakalım sizin işletmeniz yarına ne kadar hazır?
İkinci kampanya Colgate'ten geliyor. Colgate dijitalde küçük sayılabilecek bir kampanya olsa da verdiği mesajla ve yapılan işle dikkat çeken bir kampanyaya imza atmış. Birlikte izleyelim. Haftanın son kampanyası Cadbury'den geliyor. Cadburry Avustralya'da yaptığı kampanyada kişilerin Facebook profillerini analiz ederek hangi çikolata olabileceklerini onlara söylemiş. Ayrıca çikolatayı da hediye etmiş. Kampanyanın detaylarını birlikte izleyelim.
I'm in the line because there's chocolate available and I love chocolate.
I am here to check out how you guys have managed to integrate chocolate with Facebook.
Do you want to press the purple button for me?
I sure do.
Do you want to log in on Facebook or do a random? Facebook. It looks at your Facebook likes, it looks at all the books, movies, DVDs, TV shows, and then it calculates what chocolate suits your personality.
Oh wow, okay, that's pretty groovy.
I love hazelnut.
And you are Turkish Delight. Top Deck. And you are a crunchy. Like a caffeinated Jack Russell crossed with a jet ski. You are all energy. You are a rocky road. No one would ever call you boring, that's for sure. 20% party animal, 80% social butterfly.
Caramello, mate. That's it.
Peppermint. I actually got my very favourite flavour.
I actually got fruit and nut, so I got my favourite chocolate, which was a little bit uncanny and on how the machine actually works.
I think the whole social media, Facebook profile observation is very correct.
Machine knows.
It's magic.
Doesn't get much better than this.
Bu hafta Dijital İşlerin sonuna geldik. Haftaya bayram nedeniyle görüşemeyeceğiz. Şimdiden iyi bayramlar. Hoşçakalın.